Herkese merhaba, yepyeni bir marka challenge videosuyla sizlerleyim. Bugüne kadar gördüğünüz en pahalı marka challenge videosunu yapıyoruz. Bottega Veneta mop çanta yapıyoruz. Mop bag diye geçiyor. Şimdi bu çanta çok tatlı değil mi? İlk önce orijinalini bir buraya koymak istiyorum. Bir sürü renkte yapmışlar. Ben bunu ilk Leonie diye okunuyor galiba. Bir influencer var. Bir sarışın bir influencer var. Onda görmüştüm. Hatta onda gördüklerimi ekran fotoğrafında koyuyorum. Leonie'de görmüştüm. Ondan sonra zaten araştırdım, baktım. Bottega Veneta diye etiketlemişti. Oradan bakmıştım. Ne zamandır aklımdaydı. Bugüne kısmetmiş. Gerçekten böyle aşk yaşayacağınız bir çanta oluyor. Ama fiyatı yirmi dört bin yüz yirmi dokuz T L şu anki kurla. Yani bilemiyorum ya, neden kendiniz yapmayasınız ki bunu. İçine astar da yaptım. Şöyle gizli bir burs kullandım. Zaten videoda bütün detayları göreceksiniz. Bu çantayı örmek için örgü bilmenize gerek yok bunu yapmak için. Ama içi, iç kısmına delikli bir kumaş bulabilirseniz bu ilmekleri geçirebileceğiniz, örgü bilmenize gerek yok. Ben öyle bir kumaş bulamadığım için bu ilmekleri geçirmek adına bir file örmek zorunda kaldım. Ama sonuçtan gayet memnunum. Yine çantanın uzun deri sapı var orijinalinde. O yüzden benim de sarı bir çantam vardı ve şansıma şöyle ince bir saptı. Ben de bu sapı buna takıp kullanabilirim diyerekten bu sarı rengi seçtim. Aslında böyle farklı renklerde çanta sapları falan olsa yeşil, pembe, mavi gibi renklerde seçebilirdim. Hatta bir tane de yeşil almıştım. Şöyle ip de bu ilmekli iplerden, puffy ip diye geçiyor. Instagram hesabımda iplerin linki var. Ben çok beğendim. Şöyle de kullanabilirsiniz. Mutlaka yapmanız lazım. Ne diyebilirim ki, yaz kış kullanılabilir. Çok güzel bir çanta oldu. Maliyete gelecek olursak tam tamına yüz T L civarında bir maliyetimiz oldu. Şu içine taktığım bursu kırk beş liraya aldım. İpleri on sekiz buçuk liraya aldım. Yine şu kenarına bunu takmak için bir çanta aparatı aldım. Onlar yetmiş beşer kuruştu. Astarı vesaire derken yüz T L gibi bir maliyeti oldu. yirmi dört bin T L'lik çantayı yüz T L'ye yapmış olduk. Bence güzel bir marka challenge oldu. Umarım sizin de hoşunuza gider. Yaptıklarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. iki yumak puffy ip kullandım. iki yumak almanız yeterli. Bu boy için bu arada. Daha büyük yapmak isterseniz o size kalmış ama bence bu ideal boy. Daha küçük olabilir belki ama daha büyük bence çok büyük olur diye düşünüyorum kendi adıma. Benim kullandığım burs da yirmi iki santimdi. Zaten videoda göreceksiniz yaparken. Umarım hoşunuza gitmiştir. Instagram hesabımı buralara bıraktım. Yaptıklarınızı merakla bekliyor olacağım. Kafanıza takılan sorular olursa aşağı yorumlarda bırakabilirsiniz. Bu tarz marka challenge videolarının devamı gelsin isterseniz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Katıl aboneliğiyle beni destekleyenlere de ekstradan teşekkür ederim. Hadi gelin bu minnoş çantayı nasıl yaptığımı size bir anlatayım ya. Çok heyecanlıyım. Hadi Malzemelerle başlayalım hemen. Bir tane çanta bursuna ihtiyacınız var. Bu istediğiniz büyüklükte olabilir ama ben yirmi iki santim aldım. Bu orta boy, bence ideal bir büyüklükte. Bunu gizli çanta bursu diye aratıyorsunuz. Bu şekilde çantanın kapanmasını sağlıyor. Benimki yirmi iki santim. Yine bir adet koton ipi ihtiyacınız var. Kullanacağınız iple aynı renk olursa güzel olur ama aynı renk olmazsa da önemli değil. Koton olması da şart değil bu arada ama varsa koton kullanın. Ben de elimde olan bu ipi kullandım. elli gramdan bu kadar arttı, öyle söyleyeyim. Yine iki adet de bundan ihtiyacımız var. İki tanesi bitecek mi bitmeyecek mi bilmiyorum. Onu videonun sonunda göreceğim ben de yaparken. Şu Alize Puffy'nin ilmekli ipleri. Bu arada video sponsorlu değil, onu da söylemiş olayım. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce şu bursu bir kenara kaldırayım. Şöyle bir parça öreceğiz çanta için. Şöyle bir file öreceğiz. Aslında bu tarz delikli bir kumaş bulursanız da kullanabilirsiniz ama ben bulamadım. Siz bulursanız örmekle uğraşmayın, kumaşı kullanın. Ben bunun en boy ölçüsünü de size söyleyeceğim hemen. Boyu otuz üç santim. Şöyle eni de yirmi yedi santim. Bu boylarda bir kumaş da alabilirsiniz delikli. Şimdi bunu nasıl yaptığımı göstereceğim kumaş bulamayanlar için. üç milim tığ kullanacağım. yetmiş tane zincir çekiyorum. yirmi iki santim burs için. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane üzerinden göstereceğim size. Tekrar yetmiş zincir çekmeyeceğim. Şimdi yetmiş zincir çektiğimi varsayalım. yetmiş zincirden sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Doladım. Burada yetmişinci zincire batmıyorum. Bir öncekine batıyorum. Ve ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim, doladım. Bir ilmek atladım. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çektim. Bu şekilde kareler oluşuyor. Doladım. Bir ilmek atladım. Bir sonrakine batıyorum. Bu şekilde kafes oluşturuyoruz. Bir zincir çektim, doladım. Bir ilmek atladım. Bir sonrakine batıyorum. yetmiş zincirde bu şekilde yaptığımda bu kafeslerden, yani şu her bir delikten otuz altı tane oldu. Bir ilmek atladım. Sıra sonuna geldim. Şimdi bu sıra sonundan üst kısma nasıl çıkacağız onu göstereceğim hemen. bir, iki, üç zincirle çıkıyorum hep. Doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim, doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir zincir çektim. Aynı işlemi istediğiniz boya ulaşana kadar tekrar ediyorsunuz. Hepsi bu kadar. Zaten daha önce bu yöntemle bir file çanta da yapmıştık. Onun videosunu da aşağı koyarım. Bakabilirsiniz. Böyle.
üç zincirle yine yukarı çıkacağım. Bu şekilde benim bu alt kısımda, en kısmında otuz altı tane delik oluştu. Yukarı doğru da otuz altı tane delik yaptım. Buradaki püf nokta şu. Eğer siz daha büyük veya daha küçük bursla yapacak olursanız püf noktasını hemen söyleyeceğim. Çektiğiniz zincir burstan böyle bir parmak, iki parmak kenarından artması gerekiyor. Yani bununla aynı boyda olmamalı en kısmı. Ben de yine yetmiş zincir çekerken bundan büyük olup olmadığına baktım. O şekilde. Şimdi bu fileyi bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle göstereyim. Bunu ikiye katlıyorum. En eğlenceli kısma geleceğiz birazdan. Bunu ikiye katlıyorum. Çantamızın iç hacmi burası. Buna tabii ki bir astar da yapacağız. Astarsız olmaz. Benim sarı seçme sebebim sarı uzun bir deri sapımın olması. Bir çantamdan çıkarıp buna takabilirim. O yüzden sarı seçtim. Şimdi bu çantanın burs kısmı böyle metal metal gözüksün istemiyorum. O yüzden bu çantanın burs kısmına ben şu sarı ipimden dolayacağım. Şöyle açıyorum. Şöyle şuradan başlayacağım. Bu şekilde sıkı sıkı dolayacağım ve gerekirse silikon tabancasıyla da ucunu yapıştıracağım. Bütün bu kısmı sarı ip dolayacağım. Yine bu kısma da sarı ip dolayacağım. Böylece iç kısımda metal metal görünmeyecek. Daha sonra bunu buna dikeceğiz ve asıl eğlenceli kısma başlayacağız. Şimdi ben buralara komple yavaş yavaş sakin sakin sarı ipi doluyorum. Bu kapanmasına engel olmayacak zaten. Yapıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bursu kapladım iple. Kenarlarını yapıştırmama gerek kalmadı. İpleri sıkı sıkı düğüm attım, o kadar. Çok güzel görünüyor. Çantanın içerisinde de böyle aynı renk güzel görünecek. Şimdi bunu buna ekleyeceğiz. Daha sonra bu eğlenceli kısma geçeceğiz nihayet. Bunu eklerken ilk önce bu kenar kısımlarını dikeceğim. Bakın, kenarlar açık ya, bunu bir kese haline getirmeyi planlıyorum. Çantayı üst kısımda da şeyler görünüyor. O pıtırıklar üst kısımda da görünüyor. O yüzden şöyle bakın, tam şöyle dikeceğim ki şu üstlerden de yine çıkartabileyim. Ama ilk önce dediğim gibi şu kenarlarını dikiyorum. Zaten bir ucunu uzun kestim. Dikiyorum derken çok da basit bir şey aslına bakarsanız. Şöyle kenarları birleştireceğiz bakın. Çok üstüne düşmenize gerek yok çünkü buralar gözükmeyecek zaten. O yüzden hızlı bir şekilde bu iki kenarı dikip geliyorum. Evet, çantayı diktik. Bakın üstün körü diktim sökülmeyecek şekilde kenarlarına. Şimdi bunu bunun içine yerleştiriyoruz ve en heyecanlı kısma geçiyoruz. Bunu yaptığımız şeyin büyük olmasının sebebi, yani burstan büyük olmalı demiştim hatırlarsanız. Bu şekilde bursu içine takacak olmamız.
Yani olay bu. Açıyoruz bursu bu şekilde ve kenarlarını dikiyoruz. Bu arada bunu her türlü örgüye yapabilirsiniz. Bu şekilde bir sürü markalarda örgü çantalar falan da var. Bu şekilde bakın bursu açtım. Bu kenarları komple dikeceğim. Şu kenardan başlayayım. Şöyle şöyle gideyim. Benim için daha kolay olacak. Şöyle şuradan başlayalım. Şurayı düğüm atıyorum. Bu gizli burslarla, kumaşlarla falan da yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi böyle bir çantadan geçiriyorum, bir burstan. Zaten dediğim gibi dış kısımdan görünmeyecek buralar. Böyle iyice sıkıyorum. Bir çantadan, bir burstan şöyle sıkıyorum. İyice sıkın. Şöyle bu yaptığınız şey çantada şu şekilde durmasını sağlayın ki kapandığı zaman içeri kaçmasın. Yani bursumun dışarıdan görünmemesi gerekiyor. Buraya da ipi çıkarttığımda zaten ilmekli bir iplik. İpi çıkarttığım zaman böylece görünmeyecek. Elimle tutuyorum bu arada, sıkıştırdığım yerleri de kaçmasın diye. Bakın. Şöyle bir görüntü, bu ipler böyle görünüyor. Buna yapacak bir şey yok. Mutlaka vardır da şu an aklıma gelmiyor açıkçası. Ama mutlaka metali çantanızla aynı renk kaplayın ki sırıtmasın. Bu şekilde etrafını komple dönüyoruz. Bakın şöyle gözükecek. Şimdi ben bunu komple bu şekilde yapıp geliyorum. Bakın dikme işlemi bitti sonunda, bu şekilde görünüyor. Böyle file çanta olarak da bence çok güzel ama bir an önce pofidiklerini yapmak istiyorum. Bunun için tığ aldım. İpim zaten kendiliğinden pofidikli. İçini açacağım. İçeriden dışarı doğru her delikten çıkaracağım. Yapacağım tek şey bu. Üst sıradan başlayayım diye düşünüyorum. Yanlara doğru geçeriz. Bakın şuradan başlıyorum. Bu. İlmek atlamadan şöyle. Bu şekilde. Her birinden çıkaracağım. Bakın. Bu şekilde. Komple doldurduğum zaman zaten güzel görünecek. Kadraja sığdıramadım. En kenardakinden başlıyorum ve sırayla böyle bu şekilde çıkartacağım. Bu işlemi şöyle dönerek yapmayı planlıyorum. Böyle hiç, hiç sıra atlamadan bir alta bir alta bir alta geçerim. Bu şekilde içeriden tutup şöyle döne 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 ilmekleri çıkartacağım. En alt kısma gelene kadar bakalım nasıl görünecek. Şimdi ben bu işlemi yapacağım. Daha sonra geleceğim. Bakın gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Çok tatlı değil mi ya? Çantayı açtığınızda böyle, kapatınca böyle. Daha bir yumak bitmedi. İki yumak bence yetecek gibi. Bakalım buraları dolduracağım. Ay, tamam, şimdi devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi çantayı bayağı bir bitirdim. Şunu söylemek istiyorum. Ben her sıradan her ilmekten geçirin dedim ama gerek yok. Çünkü her ilmekten geçince çok sık oluyor ve çok fazla ip kullanıyorsunuz. Bu zaten birbiri arasını kapattığı için bakın her sıradan geçirip fazladan ip harcamanıza gerek yokmuş. Yani şöyle yapıyorum.
Buradan geçirdim. Bakın şu iki sırayı baz alalım. Şu iki sırayı buradan geçirdim. Buradan geçirdim. Buradan geçirdim. Buradan geçirdim. Bu şekilde bir alt sıraya geçtiğimde de buradan geçirdiysem bir alt sırada buradan geçiriyorum. Daha sonra buradan geçiriyorum. Buradan buradan bu şekilde geçirdim ben. Böylece çok fazla ip gitmedi. Şu an bir yumağım bitti. Diğer yumağım da bu alt kısmı tamamlar muhtemelen. Bakın gerçekten çok tatlı oldu. Yani demem o ki eğer her ilmekten geçirirseniz ip iki yumak yetmez. Onu fark etmiş oldum. Ama bence her ilmekten geçirmenize gerek yok. Bir alttan bir üstten bir alttan bir üstten bu şekilde bakın. Çok tatlı. Şimdi ben bunu bitireceğim. Daha sonra astarını yapalım. Bakın şu an kadraja sığdıramıyorum ama şöyle göstereyim. Çanta tamamen bitti. İki yumak da tamamen bitti. Açtığımda bu şekilde görünüyor. Çok tatlı oldu. Şimdi bunun içerisine bir astar yapacağım. Astar yaparken de bundan küçük olması yeterli. Ben astarı buraya şöyle diksem mi, silikon tabancasıyla mı yapıştırsam karar veremedim. Şimdi astarı yapalım. Çok tatlı oldu ya. Evet, geldim tekrar. Bakın astarını yap. Astarını çok mükemmel yapamadım. Çünkü küçük oldu benimki biraz. Ama o kadar uğraştım, sökmeye üşeniyorum bu astarı. O yüzden siz astar yaparken tam ölçü alın. Yani şu ördüğünüz veya kullanacağınız delikli kumaşı tam ölçün. Daha sonra bursa dikin. Benim gibi sonradan ölçerseniz bu şekilde sorun yaşayabilirsiniz. Ama gayet tatlı oldu. Şöyle kapatıyorum. Şimdi benim sarı yapma sebebim de şöyle bir çanta sapımın olması. Bu çanta sapını bir yerden almadım. Benim sarı bir çantamın çanta sapı bu. Bir de şunu göstereceğim. Şu kenarlara şöyle şurada. Bakın şu. Burada böyle bir aparat diktim. Çanta aparatı diye bunu tuhafiyelerde bulabilirsiniz. yetmiş beş kuruşa almıştım. Şöyle uzun çanta sapını buna takmak için, hatta düzgün takayım, şöyle dışarı doğru takayım. Diğer tarafa da aynı şekilde diktim. Bakın bu şekilde. Şimdi kapatıyorum. Astar dikmezseniz örgü olduğu için aşağı doğru sarkacaktır. Ama delikli kumaş bulursanız sarkmayabilir kumaş olduğu için. Benimki örgü olduğundan dolayı sarkıyor. İşte bu şekilde çantam hazır oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hatta yapmışsınızdır. Fotoğraflarınızı bekliyor olacağım. Yani ben Antalya sokaklarında şu çantayla görebilirsiniz. Çantadan tanırsınız beni. O kadar güzel ki dokunma hissi. Ben bu ipi zaten çok seviyorum. Bu iple kedime de battaniye örmüştüm. Birkaç tane yakın arkadaşıma da bebek battaniyesi örmüştüm. Bu ipi gerçekten sevdiğim ipler arasında şu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım çanta sapı üreten tuhafiyeler böyle renkli saplar falan üretir ki bu çantadan yaptığınızda istediğiniz renkte böyle saplar bulabilirsiniz. Tuhafiyeler için de şöyle göstereyim. Bakın ince bir sap.
Tuhafiyeler ya da deri üreticileri artık neyse ucuna şey de takın, papağanını da takın. Bu şekilde saplar yapın ki biz de daha çok yirmi dört bin liralık çanta yapalım. Başka ne tarz marka challenge videoları gelsin aşağı yorumlarda yazın. Fikirlerinizi bana Instagram üzerinden D M'de atabilirsiniz. Bunu beğendik, şöyle bir şey gördüm gibisinden. Haydi ben kaçtım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Katıl aboneliğiyle beni destekleyenlere ekstradan teşekkür ederim. Hadi bye.